Hepimizin inandığı şeyler vardır. Başarmak istediği hayaller. Geçip gitmesini umduğu problemler. Belki ailemizi tekrar bir arada görmek ya da kilo vermek, bir bağımlılıktan kurtulmak, kendi işimizi kurmak. Ama bazen zaman geçtikçe, aylar hatta yıllar geçtikçe hiçbir şeyin değişmediğini görürüz. Cesaretimizin kırılması ve şunu düşünmek kolaydır. Bu asla gerçekleşmeyecek. Olabileceğinin en iyisi bu. Artık bununla yaşamayı öğreneceğim. Hepimiz hayal kırıklıkları, geri düşüşler, kayıplar yaşarız. Acı, hayatın bir parçasıdır. Cesaretimizin kırılması, hatta daha acınası hale gelip şunu dememiz kolaydır. Neden bunlar benim başıma geliyor? Bazen hayatımızda hiçbir anlam ifade etmeyen parçalara bakarız. Önemli olan bizim acı zamanında ne yaptığımızdır. Acı bizi değiştirecektir. Her acı dolu zaman, sen değişmesen bile o içindeki bir şeyi geliştirir. Sadece zor zamanlarda geliştirilebilecek bir şey. Nihayetinde bu da geçecek. Üstesinden geleceksin ama farklı olacaksın. Bu zor zamanlarda rahatsızken, bir kaybı yaşarken, bir hastalıkla ilgilenirken onun seni kolayca mahvetmesine izin verebilirsin. Şimdi, acının seni nasıl değiştireceği sana bağlıdır. Daha acınası hale gelebilirsin. Ya da daha iyi hale gelebilirsin. Mağlup edilmiş, hayallerinden vazgeçmiş hale gelebilirsin. Ya da yeni bir tutkuyla, yeni bir ateşle önündeki yeni fırsatlara heyecanlı bir hale gelebilirsin. Beğenmeyebilirim ama ben sızlanan biri değilim. Ben bir savaşçıyım. Üstesinden gelebileceğimi biliyorum. Acı hakkında şikayet etme. Acı olmadan kaderlerimizdeki doluluğa ulaşamayız. Bazen de acıyı biz kendimize getiririz. Zayıf tercihler yaparız. İyi olmadığını bildiğimiz bir ilişkiye başlarız. Belki de harcadıklarımız için de çok zor duruma düşeriz. Şimdi o acı doludur. Sonuçlarına katlanmak zorundayız. Hepimiz acıyı tecrübe ederiz. Benim meydan okumam sadece acının üstesinden gelme. Acının içinde büyü. Bu zorluk daha güçlü hale gelmek için bir fırsattır. Karakter geliştirmek için, yeni bir güven kazanmak için. Herkes pes edebilir. Herkes acının onları mahvetmesine izin verebilir. Ama bunun ne olduğunu biliyor musun? Acıyı harcamak. Bu acı seni durdurmak için orada değil. O seni hazırlamak için, seni yükseltmek için, seni geliştirmek için orada.
Zorluklar hayatın bir parçasıdır. Artık kendine dayanamayacağını söylemeyi bırak. Sen zayıf değilsin. Gücü yetebilensin. Nihayetinde acı geçecek. Sen yeni bir güçle geleceksin. Çünkü şu ana kadar olmadığı, onun ileride olmayacağı anlamına gelmez. Bizi kandırmak isteyen güçler her zaman olacaktır. Bulunduğumuz yerde kalmak için. Hayatın, hayallerimizi devirmek için bir yolu vardır. Cesaretsizliklerimizin altında gömülmüş olabilirler. Geçmişteki hatalarımızın altında gömülmüş olabilirler. Ayrılıkların altında gömülmüş hayaller vardır. Düşük özgüvenin altında gömülmüş olanlar da. Vasat olarak kalmak kolaydır. İçimizde gömülmüş o tüm potansiyele sahip olmamıza rağmen. Ne hatırlıyorsun? Yara, acı, başarısız olan şeyler. Onları kenara it ve hayalini hatırla. Sen hiçbir hayalinin içine gömülmesine izin verdin mi? Bir zamanlar mükemmel bir şey yapabileceğine inandın. Satıştaki bir şirketi yönetebileceğine inandın. Bağımlılıktan kurtulabileceğine inandın. Çok zaman oldu. Kötü haberler aldın. Hepsi senin suçun değil. Kolayca bulunduğun yerde kalabilirdin. Hiç kimse senden sorumlu olmayacaktı. Düşmanın seni gömülen hayallerinin içinde kandırmaya bayılırdı. Bunun hiçbir zaman başarılı olmayacağını düşünürdü. Bu yalanlara inanma. Olmak için yaratıldığın şey haline gelmek için hiçbir zaman geç değildir. Her hayalini hatırladığında biraz daha pisliği temizliyor, hayalini kazıp çıkarıyorsun. Bir şampiyonun gerçek işareti, hayallerine pislikler atılsa bile gömülmesine izin vermek yerine onları silkip at. Sen ileri gitmeye devam et. Bu baş kaldırmaya sahip olmazdın eğer içinde mükemmel bir şeyler olmasaydı. Eğer hayalin canlı ve yolunda olsaydı, takvimde gelip geçmeyi bekliyor olsaydı, sana karşı gelen bu kadar şey olmazdı. Bu hayal hala canlı. Bir yıl önce, beş yıl önce ya da kırk yıl önce denemiş olabilirsin. Başaramadın mı? Sana yardım edecek kimse yok muydu? Git ve tekrar dene. Bu senin zamanın. Bu senin anın. Kaderin seni çağırıyor. Sana şunu söyleyebilir miyim? Hayalin ölü değil. Yalnızca mevsiminde değil. Senin zamanın geliyor. Terfi geliyor. İyi haberler geliyor. Dayandığın sözler, dua ettiğin hayaller, olmayış senin kaderin değil.
Sık sık çabalamak, zar zor idare etmek senin hikayenin sonu değil. Bu ufak dertler anlıktır. Sıkıntı geçicidir. Zaferse sonsuzdur. İçinde susturulan hayaller var. Ateş gibi kaderinin seni çağırdığını hissedeceksin. İlk seferde olmayabilir. Borç zamanında ödenemedi. İtibari değer için seçilmedin. Doktor raporu iyi değildi. Olsun. O hala senin içinde. Bu senin zamanın. Bu senin anın. Şüphelerden kurtul. Negatiflikten kurtul. Sen doğru yerdesin. Doğru zamandasın. Şimdi tüm yapman gereken doğru ruh haline girmek. İnanıyorum ki sağlıklı ve bir bütün olmak için bu yıl benim yılım. Hayallerimdeki insanlarla tanışmak için bu yıl benim yılım. Bu benim yılım. Kariyerimde daha ileriye gitmek, kaderimdeki yeni bir seviyeye adım atmak için, hayallerimi başarmak için bu yıl benim yılım. Bu depresyondan kurtulmak için, doğru insanlarla tanışmak için bu yıl benim yılım. Sağlıklı ve bütün olmak için bu yıl benim yılım. Bu yıl senin yılın. Hakkını korumak için, yenilenmek için, yeni başlangıçlar için bu yıl senin yılın. Şimdi zihninin doğru yönde gitmesini sağla.